Ankara'da ikamet ediyorsunuz ve olta balıkçılığına başlamak istiyorsunuz. Bu hobiyi edinmek istiyorsunuz ve merak ettiğiniz konular var. Ankara'da balık malzemesi ne arar, balıkçılık mağazası var mıdır diye düşünmeyin. Biz sizler için buradayız. Yerimizi hemen tarif edeyim size. G M K Bulvarı Anıttepe Mahallesi yüz yirmi üç numaradayız. Maltepe metrosunun hemen bitişiğindeyiz. Sizlere mağazamızı da gösterelim. Mağazamızda sportif olta balıkçılığına dair aradığınız tüm ürünleri bulabilirsiniz. Hem tatlı su hem de deniz avlarında kullanabileceğiniz tüm ekipmanları uzman kadromuzda güler yüzlü bir şekilde öğrenip alışverişinizi tamamlayabilirsiniz. Hemen size raflarımızı da göstermek istiyorum. Bu tarafta maket yem standımız başlıyor. Hem L R F maket yemler, hem spin maket yemlerin bulunduğu, hem de dalarlı maket yemlerin bulunduğu bir stand burası. Su üstü yemler, yani aklınıza gelebilecek maket yemle alakalı bütün detayları bulabileceğiniz bir reyon burası. Alt tarafta hem tatlı suda hem denizde kullanabileceğiniz silikonları görüyorsunuz. Kalamar zokalarımız mevcut. Maket yemde birçok markanın birçok modeli hali hazırda mağazamızda bulunabiliyor. Yine jig yem konusunda da Ankara'nın en kapsamlı mağazası olduğumuzu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hem slow jigler, hem vertical jigler, hem L R F jigler, mikro jigler hepsi mağazamızda farklı marka ve modellerde bulmanıza olanak var. Hem uygun fiyatlı hem de dünyaca ünlü markaların ürünlerini mağazamızda bir arada bulabilirsiniz. Thai rubber yemlerimiz var bu tarafta. Vibrasyon jigler, alabalık kaşıkları, yine lüfer kaşıklarımız, en çok tercih edilen markalar Savager'lar ve Fladen'in lüfer kaşıkları mevcut. Turna avında kullanılan kaşıklarımız, L R F silikonlarımız, yine aynı şekilde turna silikonlarımız. İp ve lider konusunda da en çok çeşitliliğe sahip olduğumuzu söyleyebilirim. Neredeyse aradığınız tüm markaların ürünlerini mağazamızda gelip bulabilirsiniz. Florokarbon liderlerin olduğu bölümümüz, asist iğnelerin bulunduğu bölüm ve üçlü kancaların, tekli kancaların ve yardımcı diğer aksesuarların bulunduğu bölüm de bu tarafta mevcut. Bunun haricinde distribütörü olduğumuz G T Bio yemlerin roller shot ve kalamar squid'lerini de mağazamızda hem görüp inceleyip hem de alışverişinizi yapabilirsiniz. Şöyle oraları da gösterelim. Bu bölüm kampanyalı maket yemler reyonu. Buradan da beğendiğiniz modelleri çok uygun fiyatlarla tedarik edebilirsiniz. Mepps reyonumuz. Burası benim mağazada en keyif aldığım bölümlerden bir tanesi. Fransız Meps'lerin birçok model ve numarası bu bölümde mevcut. Yine bu Meps'lerle alınmış çok iri bir perch maketini de burada görebilirsiniz. Shimano, Daiwa, Okuma, Savager ve birçok ünlü dünya markasının makinalarını ve kamışlarını da dükkanımızda bulmanız mümkün. Balıkçılığa dair ve kamp malzemelerine dair aradığınız her şey için sizleri mağazamıza, online satış sitemize ve sosyal medya kanallarımıza davet ediyoruz ve bekliyoruz.